Oksante yap abi <laughs> nickine ne? Hokkam mı yapsam Niki? Uguri. Nuguri yazacağız da Nuguri mi kaldı ama? Öyle şekilli bir ağ yollasanız ha. Şekilli bir ağ yollayacak var mı çete? Pırpır pırpır Uğur mu yapsak ya? Pırpır misa pırpır Uğur. Pırpır Uğur'a ne diyorsunuz? Hacı kanırtam. Kimi kaşıyordum mu yapsam Nick'imi ya? Dul kaldıran ocak söndüren 31. Var mı? O Uğur ne çocuğu? Lavuk kaşla göz arasında sövdü bize, o Uğur yap yazıyor. G5 kaplumbağa. 90 en iyisi şu an. Chat'teki nick şeylerine baksana. <laughs> Oji eşli Marina. En güzeli şu an Boksante. Ama Boksante. Anla ki Yakup. Big Mac Uğur. Bu lavuk kim yapayım mı? Bu lavuk kim? Aha tamam. Yenilik bu. Anabolik Uğur mu yapsak ya da ya? Ha? Anabolik Uğur'a ne diyorsunuz? Domaldo Uğur. Anabolik Uğur. Katabolik Düşünmeyelim, oyuna girelim bence. Yakup'a comeback attık ya. Yakup'a comeback şekli. Oğlum 4 gün var şeyin resetlenmesine, ben hala master olamadım. Chatim, siz farkında mısınız? Keşke çarı park edip bir daha oynamasaydım. Ana. Neyse dur, D1 0 LP'ye düşersek artık yani oradan sonra sağlam bir jungle'da doğa atmamız gerekecek. Stomage'ı bir maaşa bağlayabiliriz oradan sonra. 12 saat <laughs> aynen ruleti bir geri çıkartabiliriz şeyin altından. Comeback, comeback. Nick'i değiştik, tryhard'a devam. Nick'i değiştik, güzel bir comeback'le şeyimizi vereceğiz yani. Top'ta böyle Akali, mekanikten böyle Akali'yi top'ta her matchup'ta oynayabilen, her matchup'a cannon çeken profesyonel Challenger Kore'de Challenger 1700 LP top lane gibi durmuyor muyum şu an? Yok, durmuyorsun. Adını niye Gromp yaptın abi? <laughs> Bak sen spordaki tryhardlığı saldın. Biri deneriz be oğlum, ne olmuş sanki ya. Yana E açan Jace Nick'i. Aa, lavuk Kindred gösteriyordu. Bizim adamın Kindred'ı aldılar. Ne alacağız ki? Bana biri benim karşıma Darius alınca bana inme iniyor abi. Derken Panky'nin aklına o pick geldi. İşte o pick Panky'nin aklına geldi. Jax Uğur. Altıma işeyeceğim ama. Farkı ne? Sal gitsin babuş. Ben bir BC gideyim arkadaş. Price. I'm back. Bakalım. Abi map kapama fotosuna bak. <laughs> Solid Panky Offline. Onu koyacağım bir gün ya. Tam öyle değil mi fotoğraf? <laughs> Solid Panky. Kankam ben sana yardım edemem, kusura. Abi Asıl Gard'a bağladım. Ferit ekranı göremiyorum tarzı oldum biliyor musunuz ya? Vallahi Ferit ekranı göremiyorum, Ferit'e bağladım ya.
Lavuğun bir daha bence Q'su geldi. Hey babacı. Babacı. Bir daha Q'su geldi. Last hit atalım. Bakalım şu gelen wave'i yetiştirebileceğiz mi buraya? Tam da deli sorular yani. Abraham. Gidon. Tamam, şimdi biraz daha hızlanalım chatim. Kindred'ın gank atma zamanları. Böyle biraz daha bir geri çekip wave'i şey mi yapsak ya? Öldün mü lan? Aha, aha sıçtı sıçtı. Bez getirin. Lan lan lan, XP'yi kaçıracağım. Böyle adamla bir ince bir trade daha alsam güzel olabilir. Kaçmaya atamazdım o flash'ı. Çok kritik burası. Benim abi çoktan base atmam lazım da.
An ally has been slain. An ally has been slain.
Ben öleceğim ya. Şu an Kindred bana geliyor. Yapacak bir şey yok ya. Ölelim bence. Tamam.
You have been slain.
İyi, Kindred'a kill vermedik. Wave'i resetlemem lazım. Resetlemesem de daha kötü olacaktı. İş yoktan reset oldu gibi oldu. Darius'un flash'ını da aldık. Bozmaz. Ninja tabi alabilseydim ama tatlı olurdu ya. Ninja tabi'yi de böyle bir tık atsam var ya. Güzel olurdu yani. Wave'i sokamasam yine çok geride olacaktım chatim. Bence bu daha iyiydi. Şuraya da ward'umu koyalım. Büyük minyonu kaybettim. Oo. Ne yapıyorsun oğlum? Bekle ben bir altı olayım ya. Yedik. Hadi geçmiş olsun. Tamam. Allah tamam tamam kaç kaç gitti o adam. İğrençti. By the way. Tam da ninja tabi var ya, yakalayamadık pezevengi. Ben burayı pushlayayım. Adamın ghost'u var şimdi de, biliyor musun?
Öldü.
You have slain an enemy.
Ne yapıyorsun? Koydumun atı. Ya at ananın kuşlayacağız ya. Allah ninja tabi almadım diye de itemi de hızlı bitireceğim ha sanki. Ama bir ninja tabim olsa muazzam olur ya. Ignite'e kadar permachill devam ya. Wave yine üstümüze geliyor. Benim char'ım zaten daha iyi scale oluyor adamınkinden. Ya şu şey güzel bence. Aynı CS. O ninja tabi aldığı için benim core itemim daha çabuk bitecek chatim. Hani oradan öyle bir fark yakalayabilirim. O zaman bayağı dövmeye başlarım adama. Ignite'ım yokken ama bilemiyorum ya.
Down.
Açık var mı? Okey. Gel. O da flash attı. Ben wave'i tutacağım burada. Onun da flash'ı yok. Kırıt falan mı burada? Tam 9 mu falan mı olacak acaba? Ya bu nasıl oyun? Ananı s**erim ha. <laughs> Bağırma babak. Nasıl bağırmayayım babak ya. Burası tam bağırmalıktı bence. Abi şeyi alsam bak. Unflinching'im olsa adam o E'yi yiyecek ölecek biliyor musun? Tenacity yoktu ya. Yapamadık yani orada şekili. Bunu pushlamam lazım ama. Konuş benimle ya sorun dedim ne a. Gel gel Heçka gel. Hecarim gel.
An ally has been slain.
Koymayacağım bu ultiyi. Aa yavrum atım benim atım. Gel de tık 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 koydumun ata helal oğlum. Aa. <laughs> Yapacakken güldüm yapamadım ya. At oğlum. <laughs> Oh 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 harika harika muazzam. Gecede ben burada basarım. Şimdi o da arıyorsun anası eğiliyorum arkadaşlar, hazırlanın. Oh Trinity bitti. Bunu biliyor muydunuz chat? Buraya 33 yazınca Trinity Force çıkıyor biliyor musunuz? Tamam hadi hadi chatim. Son bir kurşunum daha var. Şimdi onun ultisi var. Ya wave'i tutacağım burada. Ultimi bekleyeceğim. Ama şunu alsam ne tatlı olur ha. Lan var ya Q'ya basıyordum tam ha. <laughs> Ultiyi ben bence Uğur sakin ol oğlum. Bekle ultisi gelsin ya. Ben yine tutarım ya ama bu wave'i burada. Adamı kandırıyorum şu an chatim, hani wave'i tutuyormuşum gibi. O Q'yu yememek lazım herhalde. Ben ultiyi niye atmadım Hecarim, neyi bekledim? Koptu tim ipler beni yoldan.
Top'ta safe oyna şekli. O sırada ben <laughs> Play around bot mid. Top'ta safe oyna. Safe kalsam ölmezdim. Pyke'ı hiç tahmin etmedim. Ben de diyorum bundan da neye güveniyor acaba? Yok yok chat, harbiden şu an bence bozmaz yani. Babanın elinde de Jax varken biliyorsunuz kolay kolay lose almıyorum ben ya. Jax'ın bir dünya markası olduğu için benim Jax'la lose almayacağımı herkes bilir bu arada. Break break var ya. Gidelim onların mı falan mı toplasak? Bak şimdi geleceğim, Darius'u keseceğim. İzle. İzleyin şimdi Darius'u nasıl kesiyorum. Bak izle Darius'u nasıl götünden pır pır. Aa Enivi, özür dilerim babuş. Hadi ah ananın E kapanmıyor baba ya. Hiç şey yok ya Tenacity. E kapanmıyor kanka. Acil bir Tenacity şekli mi yapsak? Bu maç lost yok bu oğlum. İzle Darius nasıl ölüyor. Sadece izle şu an. Hadi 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 hadi. Bir can. Kindred iti mi geldi buraya? Biz base atalım. 11 level olup ulti ile aynen belki ölür de. Hullbreaker ya. Direkt Hullbreaker yani. Oğlum Lula Lula. Ananı. Oğlum. Aa. Sarı renk çok yakışmış bro. Chipskicim teşekkür ederim. Lulu dodge'la lan onu. Ah be.
An ally has been.
TNT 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 TNT. Yani şu an tıkandığımız yerdeyiz ya chatim. Güzel dövüş dönüyor ama. Şu itemlerle adam var ya dünyaların işini yaptı. Ben salak gibi gittim adamdan Q yiyip üstüme stack aldım. Ben çok eşek bir herifim. Nick'i keşke eşek Uğur yapsaydım değil mi chat? Niye biz Nick'e eşek Uğur yapmadık ya da y**'ın kafası Uğur. O da güzel olurdu biliyor musun? Aptal Uğur. Çocuk doğru dedi, aptal Uğur yap şekli. Keşke aptal Uğur yapsaydım Nick'e. Ne oluyor, Darius sesi geldi. Bu Darius daha bizim götümüzden kan alırmış vibe'ı geldi mi size? <laughs> Yoksa sadece bende mi var o vibe? Öyle bir ani bir şeylik geldi. Görüşürüz.
You have been slain.
Her yine dünya yalan yalan hasetler. Oo, şimdi bir kor var yalan yalan ateşler. Hadi Kog'Maw. Hadi tükür tükür tükür. Ana Kog'Maw bakma arkana oğlum. Kog'Maw tük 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 tük. Evet at hadi oğlum at. At hadi. Oy bravo oğlum, atım benim. Lan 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 lan. Anivia Renekton musun lan sen? Anivia why are you? Aha aha aha. Hala bence bu oyunu kazanırız ya. Bu oyun win win yok. İmkanı yok ya. Bastım da bir tabağa. Çok zor yani bizim bu oyunu kaybetmemiz arkadaşlar. Ya win basanlar arkasına yaklaşıp sigarasını yaksın arkadaşlar. Oğlum adamlar baron mu alıyor lan? Ward at lan. Ward at ward. Oynayacağız mı ya Drake'e? Are we gonna play Drake? Tamam bırak bırak. Give give. Keşke top'ı direkt pushlasaydım ya. Şu Darius gelmeden kuleyi alırsam çok tatlı olacak chatim. Boz lan onun base'ini bozabilir miyim? Ölme ha sakın Hecarim. Atlayan oğul ya. Okey. Hullbreaker geldi. Not bad, not bad. Güzel item bitti. Parantez içinde bozgun. Neyse Darius'un bomb plate'ini aldık. Parantez içinde Darius quadra attı. <laughs> Oğlum baron gidiyor lan. 8K. Hey hey Anivia eşeği. Oğlum Kog'Maw'ı koruyun salakları. Lan Hecarim. Hecarim hadi lan. Hadi Hecarim. Hadi helal lan sana. Ananı senin. Pintle pintle pintle. Job. Good fucking job bro. Really good. Really good. Yapış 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 kuleye yapış. Yapış çok iyi oğlum. Ben side'dan devam ya. Biz side şekli full. Oynayın lan oynayın oynayın. Kapıştık yani. Bence intiydi. Darius Nore. By the way. Bence var ya Drake falan da çık gerçi adamın karma falan yetişir. Drake'e oynayacağız. Ben yetişirim ya. Drake aslında şu an çıksa bizimkiler daha avantajlı olurdu. Karma da öldü ya karşıda. Darius'un da ultisi yoktu. Böyle zonlasam yeter. Ha Drake'i çaldırdık ha. Lan.
Zor zor zor.
You have slain an enemy.
Beni bırakmayın ama çocuklar. Hiç barona gitmesem. Bottan böyle pataküte devam mı etsek ya? Ne diyorsunuz? Dikkat bu. Map'te kimse gözükmüyor baksana. Map'te kömür gibi. Gitmeye gerek yok. Böyle aslında bir yılanla yapabilirim ya kendimi. Buralara. Ve NT. Darius orada. Gelebilirim ya. Buradayım ben. Biz mi barona girsek? Şimdi ben side'da durup bu Darius'u dövemezsem de adam 16 level. Hiç biz tribe girmeyelim. Ama bence 4v4 okey ya. Marmalar marmalar geliyor ya. Attım vallahi flash'ı. Kimse de gelmiyormuş ha. Atmasam adamı öldürürdüm bu arada. Korktum ama ya. Bizimkiler de ping attı ya geri çık diye. Tribe girdim. Ben şu an o Darius'u side'da var ya ağzına veririm. Direkt. Ben tapa kaçıyorum. Yok mu ya bize red? Bizim jungle almayınca red çıkmıyor değil mi? O bu nereden geldi? Ben bu adamdan zor kaçarım bence ya. Of çok iyi. Bayağı iyi. Ananı s**eyim, çok iyi. Panky aman ya Rabbi. <laughs> Oh be. Vallahi Kindred salağa ultiyi bastı da. <laughs> Bence finish ya. Finish finish. Böyle bir de gülücüye atalım. Böyle. Nick uğurlu geldi. Ay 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 Kenan'ım. Ay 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 ay. Mez mi ya? Darius Darinore. Darinore. Darinore korkmayın bence Dari'den.
Your team has destroyed a turret.
Darinore'ye de geldi mi? Yok gelmedi öyle.
Down.
Oh be sonunda. Sonunda. Nice. Aforozo. Win aldık. Parantez içinde kan geldi. 2-2 oldu. Büyük maça geçiyoruz. Ben abi Kog'Maw'a verdim. Kog'Maw güzeldi. Oh be. Ulan hadi be şu Nick'in ekmeğini şöyle bir inceden bir win daha alıp yesek efsane olur ya chatim. Şöyle bir win daha alsak Nick'in ekmeğini yesek muazzam olur ya.